Rinoplasti yani burun estetiği ameliyatı lokal anesteziyle veya genel anestezi altında yapılabilir. Ancak daha çok genel anesteziyi tercih ediyoruz. Kapalı veya açık teknik kullanılabilir. Açık teknikte burun ucunda küçük bir kesi yapılarak işleme başlanır. Sonrasında burundaki şekil bozuklukları törpülenebilir. Yeni power enstrüman dediğimiz elektrikli aletlerle piezo gibi, tur gibi şekillendirilebilir. Daha sonrasında kesi yerleri usulüne uygun olarak kapatılır. Sonrasında burun içerisine silikon tamponlar yerleştirir. Bunlar delikli tamponlardır. Nefes almaya müsaade eder. Böylece sürecin daha rahat geçmesini sağlar. Bunun üzerine bantlama işlemi yapılır ve üzerine bir atel uygulanır. Bu atelde daha çok plastik, termoplastik ateller dediğimiz atellerdir ve bunlar yaklaşık 7 gün sürecince kalır. 7 gün sonra değiştirilerek yenisi yapılabilir veya tekrar bantlama işlemleri yapılır. Bunun içindeki tamponlar ise 3 gün veya 7. günde alınabilir. Ben kendi pratiğimde genellikle 7. günde almayı tercih ediyorum. Ameliyat sonrasında gözaltı şişlikleri, morlukları değişen derecede olabilir. Yeni gelişmiş cihazlar kullanılarak bunlar azaltılabilir. Ameliyat sonrasında ağrı hastayı rahatsız edecek boyutta değildir. Genellikle 10 üzerinden 3 derecede bir ağrıyla karşılaşırız ve ağrı kesiciyle rahatlıkla kontrol edilebilir.